Bodrum'a Gelelim YouTube kanalından herkese merhabalar. Şu an Gürece denen semtteyiz. Burası çok güzel doğanın içerisinde bulunan bir semt ve işte Camel Beach, Yahşi, Akyarlar, Turgut Reis o tarafa giden yol üzerinde bir bölge. Burasını size nasıl söyleyeyim? Yani Gürece'yi herkes, orada da çok güzel evler varmış, orası da harikaymış. İşte bahçe içerisinde bir yaşam var, güzel bir doğa manzarası var gibi tarif edilen. Önü de açık. Şimdi gireceğiz içeri, sizi çok şaşırtacak görüntüler karşılayacak. Şimdi bu villa özelinde şu alan normalde villaya ait olan bir alan. Burayı kendisi mal sahibi bir araba sokabilecek şekilde üstünü brandayla kapatıp açtırmış, duvarın yerini değiştirmiş. Bir arabanızla gelip buraya direkt koyabilirsiniz. Ayrıca bu villayı alan kişilerin burada da iki araçlık otoparkı var. Şimdi bu süreçten sonra içeri gireceğiz. Ee, ben size villayı gezdireceğim, özelliklerini anlatacağım. Umarım beğenirsiniz. Burası gerçekten izlemeye değer bir yer. Ee, dikkatle izlemenizi tavsiye ediyorum. Bu arada beğenip yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalımda Bodrum'un her bölgesinde yüzlerce video çekilmiş durumda. Buralardaki satılık yerler zaten ben biliyorsunuz genelde projeden yerler çekiyorum. Yani daha topraktayken ve gelişim aşamasında oluyor. Yani o iz-, izleyeceğiniz videolar hala yüzde doksanı aktif değil. Evet, demin size kapının dışından çekim yapmıştım. Şimdi içeriden devam ediyorum. Burada gördüğünüz gibi üç tane villa bulunuyor. Yukarıda da dört tane villa var. Pardon, beş villa var. Toplamda sekiz tane villa var bu projede ama bu üç tanesinin yolu burası. Başka bir yolu yok. Ve projedeki bu bölümdeki villalar yukarıdakilerden daha büyük. Ama apayrı bir butik proje gibi duruyor. Gayet güzel. Gördüğünüz gibi yolu komple yapmışlar. Şöyle evin etrafını da gezdireyim ben size. Satılık olan evimiz bu. Şimdi içerisini gezeceğiz. Çevresini çok daha iyi anlayacaksınız. Şöyle dışarıdan da göstereyim. Bu bahçe buraya ait. Şuradan duvarla ayrılıyor. Ama gayet izole bir yapısı var. Şu en arkada gördüğünüz yer. Şimdi içeriden gezdiğimizde göreceksiniz. Ee, bir saklama alanı gibi düşünebilirsiniz. Veyahut da işte bakıcınız varsa orada kalabilir. Buraya bakan yer. Ama dışarıdan içeride zaten gözükmüyor. Şimdi şöyle içeri doğru devam edelim. Evet, şimdi bu muhteşem villaya doğru giriyoruz. Köpekleri demin içeri soktum ama tekrardan <laughs> çıktılar. Evet, şimdi içeriden böyle girdiğimizde gördüğünüz gibi çok güzel döşemişler burayı. Harika. Şöyle sol tarafta bir taş fırınımız var. Pizza, ekmek vesaire o tarz hamur işi ürünlerinizi yapabilirsiniz. Burada güzel bir bahçe alanımız var. Şimdi içeriği size gezdiriyorum yavaşça.
Villanın sahipleri de içeride olduğu için çok fazla sesli konuşamıyorum. Kusura bakmayın. Şu alanı şöyle size göstereyim. Gayet güzel dizayn edilmiş. Çok huzurlu bir yer. Şimdi burası ana giriş. Buraya girmeden önce evin etrafını gezdireceğim. Ondan sonra buradan gireceğiz. Süslemeler falan çok iyi olmuş. Burada bir bar alanımız var. Bir oturma grubu. Gayet hoş. Şöyle size göstereyim. Burada da bir havuz alanımız var. Görüyorsunuz. Evin üç tarafı açık. Arka tarafı da açık aslında. Dört tarafı ama orası giriş alanı. Demin gördüğünüz yer. Güneş döndükçe evin etrafında farklı lokasyonlarda bulunabilirsiniz. Burası bölge olarak Gürece biraz esintili bir bölge. Zaten mikrofondan da belki sesi geliyordur. Hafif güzel bir esintisi var. Dolayısıyla burada belki klima açmadan bile evin içerisinde yaşayabilirsiniz. Bu evin bu bölgesinin baktığı yer batı cephesi. Gördüğünüz gibi. Güneş şu an şurada şöyle batacak. Evi şöyle şu taraftan da gösteriyorum size. Bu sefer size sakin bir sunum yapıyorum. Bakalım hoşunuza gidecek mi? Yorumlarınızı bekliyorum. Burada böyle alanlarımız var. Gördüğünüz gibi teknik malzemeler buraya saklanmış. Alacak olanlar birçok detayı görmek isteyecekler. Ben size gösteriyorum. Burası zaten aşağısı hiçbir şekilde gözükmüyor ama orayı da göstereyim ben size. Evet, şimdi veranda alanına geldik. Burası sonradan kapatılmış görüldüğü üzere. Ve burada çok güzel bir alan oluşturulmuş. Şurada bir şöminesi de var. Muhtemelen mimar burayı yaparken kapanacağını hesaplayarak yapmış ve şömine koymuş buraya. Burası salonumuz. Ben yine evin etrafını gezmeye devam ediyorum içeri girmeden önce. Evet, şimdi villanın sağ tarafındaki bahçedeyiz. Gördüğünüz gibi. Burada da barbekümüz var. Yani diğer tarafta taş fırın, bu tarafta barbekü. Evin bence bir bakıma, tadilata ihtiyacı yok. Gayet güzel. Çok düzenli, güzel bir peyzajı var. Oturuma hazır. Direkt gelip yerleşebilirsiniz. Etrafını gezdirmem iyi oldu. Şöyle alanları da görmüş oluyorsunuz. Gördüğünüz gibi her yeri çok güzel yapılmış. Çok sakin, sessiz, huzurlu. Buraya da masa sandalye atılmış. Bu bölgede günün farklı saatlerinde kullanılmak üzere hazır. Böyle evler çok avantajlı Bodrum gibi sıcak yerlerde, tatil yörelerinde.
Evet, şimdi beraber bakın burada neler varmış. Bahçenizden toplayıp yiyebilirsiniz ve bahçenin bakımı çok yerinde gerçekten, helal olsun. Çok güzel bakılmış, düzenlenmiş bir bahçe. Bu peyzaj işi bilenler zaten bu tarz evlere bakanlar bilir, hiç kolay bir şey değil. Burayı devamlı böyle diri tutmak. Evin metrekare vesaire teknik detaylarını ben açıklama bölümünde yazacağım. Oraları okuyabilirsiniz. Kaç metrekare nedir, kaç oda, kaç salon. Oradan bilgileri edinebilirsiniz. Evet, salonumuza geldik. Şöyle genişçe bir salon var ve gölge. Gerçekten şey serin yani. Yazın böyle yerler çok güzel gerçekten. Dışarıda güneşlendiniz, ısındınız veya bir yerden dışarıdan geldiniz, eve girdiğinizde serin bir yer olması çok hoş. Burası da mutfak alanı. Geniş bir mutfağı var gerçekten. Şurada da bir ada mutfak yapılmış. Hani gör, zaten sizin gördüğünüz şeyleri tekrar ediyorum ama e, öyle düşünmeyin, en azından sıkılmanızı engelliyor. Bir konuşma oluyor. Ne yapıyorsun sen? Çok güzel köpekleri var. Ay. Dur canım, çekim bitsin, seninle ilgileneceğim. Burada da bir şöminemiz bulunuyor. Gayet güzel. Ben size kapıdan gireceğim dedim ama şimdi fark ettim ki dışarıdan <laughs> yanlış yerden girdim. Kusura bakmayın. Burası giriş alanı. Görüyorsunuz gayet geniş ve sevimli bir girişi var. Burası dört artı bir. Ee, evin ilk gezdiğimiz alanda gördüğünüz gibi salon var. Burada bir ortak banyo, tuvalet var. Burada da bir oda mevcut. Bu oda direkt şeye açılıyor. Demin gördüğümüz veranda alanına açılıyor. Kış bahçesine. Tasarım olarak güzel. Modern. Belki birkaç şey değişebilir. Çok büyük masrafı olan bir ev değil. Hatta hiç masrafı yok. Ama yenilenme ihtiyacı var çok az da olsa. Ama kesinlikle büyük bir gider değil. Burası içeriden dışarının gözük gözüken hali. Evet, evin ikinci kısmına geçiyoruz. İlk kısmını bitirdik. Giriş alanı, salon, bir oda, bir banyo, tuvalet, mutfak. Bu alanı geçiyoruz şimdi içeri.
Burada da üç odamız var. Gördüğünüz gibi. bir, iki, üç. Şu dördüncüsü demin size dışarıdan gösterdiğim, hani hizmetlinin kalabilir dediğim yer. Orayı da şimdi göstereceğim. Burada bir hizmetli çalışmadığı için orayı depolama alanı olarak gayet güzel kullanmışlar. Buradaki üç odanın hepsinde ebeveyn banyosu var. Gördüğünüz gibi. Gayet serin bir ev. Burada giyinme odası da mevcut. Gayet geniş. Dolapları falan konmuş. Burada bir banyomuz var. Zaten bu videoyu izlediğinizde bence görmeniz gereken her şeyi görmüş olacaksınız. Merak edeceğiniz şeyleri ayrıca sorabilirsiniz. Şimdi bu da bir diğer odamız bu kattaki. Burada da bir ebeveyn banyomuz mevcut. Işığını bulamadım şimdi ama ufakça, deminkinden daha ufak. Bu da bu bölümdeki üçüncü odamız. Bu oda genişçene bir oda. Ama deminkinde ilk gezdiğimizde olduğu gibi giyinme odası yok. Güzel bir banyomuz var. Belki sadece bir banyoları bir kısmını yenileyebilirsiniz. Burası da son parça. Evet, bu alanı bu alanı isterseniz bu şekilde kullanabilirsiniz. Veyahut da buraya bir yatak atıp evinizde bakıcı kalabilir burada. Veyahut da hizmetli. Güzel de bir aydınlığı var. Hoş. Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Umarım eksik bir şey kalmamıştır. Kanalımda buna benzer birçok video var. Yüzlerce video var. Ee, mutfak o tarafta. Hı hı. Kanalımızda bunun gibi Bodrum'un her yerin köşesinden birçok video var. İzlemenizi tavsiye ederim. Bu videolarımı izledikten sonra Bodrum'un birçok köşesi hakkında bilgi sahibi olacaksınız. Merak ettiğiniz villaları veyahut da evleri fiyatlarını öğrenmek için bana WhatsApp üzerinden ekran resmi veyahut da link göndererek ben bu videoyu izledim işte fiyatı ne kadar veyahut da şu şu sorularımız var dediğinizde ben size hızlıca yedi yirmi dört cevap veriyor olacağım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Herkes umarım hayalindeki villaya kavuşur. Bu tipte villa arayışı olan, isteyen çok kişi olduğunu ben biliyorum. Umarım size hitap ediyordur. Görüşmek üzere. Herkes umarım istediği, hayalini kurduğu villaya, eve bir an önce kavuşur.